Merhabalar arkadaşlar. New Holland traktör yapıyorduk. Bugün ona devam edeceğiz. Şimdi ben videonun dışında birkaç bir yerini yaptım. Onları hemen anlatayım size. Ardından da kabinini boyayacağız. Ve camına kapısını takacağız. Şimdi şuralara çamurluk iç kısmını tahtadan yapmıştım bundan önceki videoda. Ölçülerini almıştım herhalde. Onları ayarladım. Buraya göre oval bir şekilde yonttum. İki tane yapıştırdım karşılıklı. Üstüne de şu çamurluklarını mukavvadan yaptım. Ondan sonra altına şöyle bir çubuk ekledim. Normal dil çubuğu. Sonra ön düzenini de şu şekilde yine yaptım. Tekerlekler tahtadan. Ön düzenin yapımı şasiye bir tane tahta ya da işte ne bağlayacaksanız demir parçası da olur böyle ucu bükük. Sonra iki tane tahtayı oynayacak şekilde şu şekilde ayarlıyorsunuz. Ön düzen oluyor zaten. Şimdi bir de traktörün rengi biraz değişti. Hatta bayağı bir değişti. Normalde açık maviydi. Ben de boyayı değiştirdim. Akrilik boyayla boyadım. Normalde boyarken sorun yoktu. Böyle boyanın rengi açık maviydi. Sonra kuruduğunda siyahlaştı. Biraz tuhaf bir şey oldu. Neyse. Şimdi şu kabinin üstünü boyamaya başlayalım biz. Üzerinde biraz silikon kalmış. Hatta bayağı bir silikon kalmış. Silikonla yapıştırdım. Olmazsa çiviyle de daha sağlam yaparım yani. Kameradan anlaşılıyor mu acaba? Şöyle açık oluyor. Yani ön tarafına göre biraz açık oluyor. Sonradan koyulaşacak bu. Nasıl bir boya anlamadım.
Arkadaşlar traktörü boyadım. Yani kabin kısmını boyadım, bitti. Kabin kısmını bundan önceki işte özelliklerini falan yaptığım yerleri anlatırken söylemeyi unutmuşsun. Sadece 4 tane çubuk kesiyoruz. Kabin düz duracak şekilde şöyle, şu şekilde. Yani şurayla şurası düz durduğu zaman çubukların boyunda biri aşağı basacak, biri çamurluğun üstüne basacak şekilde ayarlıyoruz. Kesiyoruz, yapıştırıyoruz. Bu kadar. Ben silikonla yapıştırdım bunları. O nedenle biraz kabin oynuyor. Onu daha sonra çiviyle falan sabitlerim. Şimdi sizinle beraber sol taraf camını takacağız. Cam olarak normal bir kola şişesinin bidonunu yan tarafından kestim, düz olan yerinde. Bunları kullanıyorum. Bunun için camla falan uğraşmak istemedim açıkçası. Şimdi beraber yapıştıralım. Videonun bu kısmını hızlandırırım. Zaten anlatılacak bir şey yok. Sadece izliyorsunuz siz de. Yapıştıracağımız yere silikonu sürüyoruz. Sonra tam oturacak şekilde üstüne bastırıyoruz. Biraz bekledikten sonra tutar diye düşünüyorum. Söylemeyi unuttum. Arka camı ben yaptım. Şöyle oldu. İlk onu bir deneyim dedim. O da biraz şey oldu. Bundan sonrasında videoyu hızlandırırım. Ön camını falan yaparım. Ondan sonra da bitişte de zaten konuşmaya gerek yok. İyi seyirler şimdi. Gördüğünüz gibi her tarafını kapladım. Videonun sonunda konuşmayacağım dedim de yine duramadım. Bu tarafı da kapladık. Şu tarafını kapı olacak. Tamamen kapı olacak. O nedenle buraya şimdilik bir şey yapmayacağım. Buranın mekanizmasını dışarıda tahtadan yaparım herhalde.
Hava eğer ki iyi olursa onu da video çekerim dışarıda. Sizlerle paylaşırım. Onun da şeylere, menteşelere yine aynı şu şekilde olur. Ne olmuş ya, şurayı açalım. Şu şekilde bir tane pipetle çöp şişten şu şekilde normal kapı menteşesi gibi onu da yaparım. Dediğim gibi havayı eğer ki iyi olursa onu da çekerim. Bugünlük bu kadardı. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için de paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz.